Evet Ahmet bak buraya.
Kardeşim diyorum ki doğalgaz döşeniyor.
Bugün vlog çekiyoruz.
Alper diyor abi.
Ne vlogu Ahmet?
Sen ne anlatıyorsun?
İlkel şartlarda hayatta kalacağız.
Önder. El salla kameraya kardeşim. Kardeşim siz de el sallayın. Rica ederim. Evet. Yollar biraz kötü arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu izlediyseniz bil ki yaşıyoruz hala.
Aa bilmem bize bakalım. Lan oğlum şey lan bu, bir dakika.
Bak ilk. Ahmet değil oğlum.
O bak kıvırcık olan.
Tamam değil o.
Ahmet değil oğlum, şey lan. O çocuğu görebilecek miyiz? Lan İbo lan İbo. İbo muydu neydi adı ya? Önder yollar ne? <laughs> Önder. Önder hani gelişmiş lan. Ben geri dönüyorum ya.
Vazgeçtim. Bugün çok paranormal bir olayla karşılaşacağız.
Paranormal.
Paranormal aynen.
Evet.
Hocam bu arada ben şey anlatmıştım
Bakalım cin min
Bakalım.
gece bir kere bana cin dadanmıştı.
önümüze çıkacak mı? Biraz <laughs> ara yollar biraz kötü, kusura bakmayın.
O çöp değil miydi ya?
<laughs> Araba biraz sallanıyor, kusura bakma. Keşke yanımıza göbeğimize şey takaydık. Böyle ayran falan. Yayık ayran. <laughs> Ahmet bir şey söyle. Burnun yamuk oldu.
Burnum cin korktuğu için o yamuldu ondan, yoksa yakışıklıyım ben. Bir de böyle bak.
Sarmadı be Ahmet bu espri.
Welcome to Hanak.
Şu an durduk. O yüzden.
Şu an bir araba karşıma çıktı.
Oo.
Biz de burada inek.
Özkan abi biraz daha gideceğim mi yoksa inelim mi biz de?
Yani sonmuş, hadi kalkın.
Arkadan çantayı alın. Dur abla açık kalsın.
Ziraat Bankası nerede kaldı? Arkada mı kaldı? Arkadaşlar
Evet arkadaşlar. Hana gelmiş bulunuyoruz.
birini atalım parayı.
Üçgen abi. Üçgen. Ahmet'le bugün yine baş başayız. Bugün derken az önce yine buradaydık.
Aman abi bir köye geldik ha.
Şurada Doğu kasabı var. Aha kaymakamlık. Hana kaymakamlığı. Arkadaşlar bir el sallayın kamera. Ahmet yürü lan. Şu an Hana gelmiş bulunuyoruz.
Oğlum benim hava kalır da ben de gözüküyorum amına koyayım.
Hana gelmiş bulunuyoruz. Bir nefes alalım.
Bir anda
Bir nefes alalım.
Beyler. <laughs> Köye havası mükemmel baba bir göster.
Uf, köy havası mükemmel. Evet. Bir yandan ne lan?
beyler bir anda YouTube kanalı açıp izlememiz yok mu?
Mükemmel mükemmel.
YouTube kanalı açıp yüklememiz mi? Benim zaten YouTube kanalım var. Bir tane mafya usulü bir dayımız geliyor. Geçti yanımızdan, çok büyük.
Bisiklete bak. Bak adamın plakası var.
Evet. Hana A101 geldi arkadaşlar.
Bak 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 adama bak, adama bak. Motora bak.
<laughs> Bisikletin plakası var arkadaşlar. Nerede bisiklet? Evet şurada gidiyor. Allah. Evet. Şu an yollardayız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben
Yol böyle. Görüyorsunuz. Tam bir köy. Mükemmel bir yer. Muhteşem.
Aa 110.
İkinci plan.
İtfaiyenin yanına gidelim.
İkinci plana bizi çek. İkinci plana yolu çek.
Neyse küçük kızlar var. Olmaz. Yanlış anlaşılır.
İkinci plana yolu. Bizi çek, bizi çek, yolu çek.
He?
İkinci plan.
Oo! Hanak Kaymakamlığı'nın önünde Atatürk heykeli. Atla birlikte ve
Köpeğe sıkmışlar lan. Köpeğe sıkmışlar lan.
köpek yatıyor arkadaşlar. Köpeği çekmeyelim. Evet, Hanak'a geldik.
Ümit yolu çeksene.
Yol böyle arkadaşlar, görüyorsunuz.
Oğlum diğer plana al. Bak şunu.
Ahmet dur, şimdi görüntü şeydeyiz. Evet, burada bir mobese görüntüsü kamerası var. Evet, şurada. Evet, vazgeçilmez fırınların ismi. Bizim fırın. Karşıda ama şu an gösteremiyorum.
Yok ya.
Olay çıkabilir.
Arkadaşlar şu an Çingene Mahallesi.
Şu anda ne?
Bakalım Çingene Mahallesi'nde bakalım kavga çıkacak mı?
<laughs> Çingene Mahallesi ne oğlum?
Biz <laughs> sus oğlum, ifşa etme bize.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Oğlum bir yolun altına.
Bizim arkadaş... Küfür yok. Bizim arkadaşımız olan Önder'in köyündeyiz şu an. Şey köy diyorum.
Mücahit bir açıklama yapsın.
<laughs> Memleketinde.
Mücahit açıklama yapsın çabuk.
Mücahit Bey.
Mücahit.
Dız Bey, Dız Bey.
Mücahit.
Dız Bey. Bir bakar mısın?
Ya bir açıklama yapar mısın lütfen?
Küfür yok, küfür yok. Lütfen.
Bir açıklama yapar mısın?
Ailevi çerçeve içerisinde konuşalım. Bir Hana gördünüz. Bir açıklama <laughs> yapar mısınız lütfen?
Ben gördüğüme pişman oldum. Adadan ayrılmak istiyorum kendi isteğimle.
Oğlum bugün günlerden cumartesi değil mi? Niye her yer kapalı amına koyayım? Fırını alacağız ya.
Yani lütfen beni ayırın adadan ve sigara versen çok güzel olur. Yaşama kapasitem düşüyor lütfen.
Dayı, aile sağlık merkezinde niye böyle askeri güvenlik şey kulübesi var?
Bakalım. Evet.
Oğlum ya yerin altına adam çıkıyor.
Yerin altından adam çıkıyor. Evet. Evet, çok çok çok. Yerin altından adam çıkıyor.
Çek çek oğlum çek. Arkadaşlar.
Gelmeyin abi.
Bizi döverler mi? Burada bir tane şey var işte.
Dayı turistiz biz ya. Oh my god, I don't believe my eyes.
Yerin altında adam çıktı arkadaşlar. Çok çok değişik.
Evet, çok şaşırdık.
Çok değişik bir yerlere geldik.
Evet.
Amına koyayım millet toplan.
Köpek yerin altındaki adamı izliyor.
Hi guys, hi guys, I don't believe my eyes. <laughs>
I am from İspanya. Anlarsınız.
İspanya değil, Spanish.
Biliyorum şaka.
Ha, biliyorum. Evet, şimdi şey geliyor.
Oh man.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Arkadaşlar benim boyum kısa değil.
Kamyonet.
Ümit biraz uzun. Ümit 2 metre boyu var.
Aynen Ahmet.
Ben 1.70'im arkadaşlar.
Abi şu kapı kilidi yarrak yedi.
Kamyonet geliyor. Küfür yok, küfür yok. Bu arkadaş da dız giyinmiş, bir de korkuyor.
Var abi.
Yok adamlar bizi döver, ne video çekiyorsun.
Ya ileride polis var. O seni birazdan
İleride polis var falan filan. Oğlum polis benim şeyime niye karışsın çektiğim videoya? Yasal bir şey değil, yasak bir şey değil. YouTuber'ım ben. YouTube'da 31 takipçim var. Evet, burada bir...
Ya Ümit Hoca dur amına koyayım ya.
Ya küfür yok ama ya. Arkadaşlar şu an Önder Bey, eviniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir yorum yapar mısınız lütfen?
Nereye gidiyoruz? Bana göster, Ümit bana göster.
Önder Bey.
Ümit bir şey diyeceğim.
Önder Bey buradan atlayamıyormuş. O yüzden kilit takıyor.
Çekil önden amını siktiğim.
Bana göster bir şey diyeceğim.
Şş, küfür yok, küfür yok.
Bir şey diyeceğim. Evet arkadaşlar ilk çatıda ilk evimizi yaptık.
Kapı açık, kapı kapı.
Gösterebilirsiniz. Evimizi göster Ümit.
Oğlum in oradan in, görgüsüz.
Önder kapı açık kapı.
Hangi kapı?
Nereye gidiyoruz Önder?
Evimiz burada.
Daha tuvalete gidecektik.
Çabuk ya.
He.
Arkadaşlar ilk şartlarda ilk evimizi yaptık, gösterebilirsin Ümit'ciğim.
Evet, evimiz burası.
Böyle biz tam 22 saat uğraştık, 22 saat.
2 saat. 22 saatmiş pardon.
22 saat. Bu yaran hep oturuyor amına koy.
Ya küfür yok ya, videoyu atacağım ya. Ayıp ama.
He, pardon.
Keko. Bir şey söylemek ister misin? Evet, bu arkadaş hep hayırcı. <laughs> Evet. Şimdi yeri göstereyim biraz. Şöyle.
Top orta top çevir.
Ezan okunuyor şu an.
Tek kale.
Şurada bir deremiz var.
Hadi. Ben tek kale top çevirmedim.
Çalışmalar var işte şurada. Köprü falan var.
Boka basma.
Şurada bir tane bank var. Aha burası. <laughs>
Vay be.
Önder şu an.
Hatırladın mı Ahmet? Burayı hatırladın mı?
Hatırladın mı?
Tam burada köfte yap.
Önder nerede lan? Güneş vuruyor, göremiyorum.
Ah, Ümit tam burada köfte. Hat yok burada.
Yakınlaşmıyor kamera.
Burada köfte.
Bak onu da çeksene.
Önder ne yaptın Önder?
Lan oğlum buna lan.
Buradan geçseydin ya ekran.
Buraya çıkamadı.
Önder nasıl çıktı oraya arkadaşlar?
Buraya çıkamıyor, buraya çık.
Sen onu götür. Ayrıca onları da doldur. Şimdi aç.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi aç.
Abla ilk şartlarda yaşayalım dedik, su bulamadık. Ve Ümit kardeşimiz dereden su toplayacak bize. Bilmiyorum artık. Ümit Önder mi dedi derede toplayın? He? Önder mi dedi derede yapın?
Başka su yok mu abi?
Oğlum ne dersin burada amına?
Sen buradan al.
Oğlum ben buradan gelemem ha.
Ne? Sen kal burada kal. Sen ne Ben çıkarım oğlum, bot var ayağımda.
Sen nasıl çıkacaksın oğlum? Dikkat et bari.
Başla tamam.
Zaten çoktan başlamışım.
Tamam çek beni. Yorum yapın yorum şunlar.
İlkel şartlar dedik. Gerçekten de ilkel şartlar.
Arkadaşlar şu an dereden su çıkaracağım.
Dereden faydalanıyoruz. Vallahi gerçekten ilkel şartlar, dereden faydalanıyoruz. Ev biraz ilkel şart olmasa da yani su yok, bir şey yok. Bize bir nevi ilkel şart. Ümit balık varsa elle tut.
Olsun oldu ancak bu kadar doluyor.
Tamam, bir şey olmaz.
Eğilmem ben bu ancak bu kadar doluyor.
Bir şey olmaz.
Şimdi diğer suyumuzu dolduruyoruz. Bunlar tuvalet için kullanılacak. Maalesef. Dayının bir tanesi bizi izliyor. Ahmet ben çeker.
Seni çekiyorum zaten. Dayının bir tanesi bizi izliyor. Evet arkadaşlar bakın. Bizi izliyor. Görebiliyor musun bilmiyorum ama çekmeye çalışıyorum yani. Yani tanımadığımız bir yerde bakalım başımıza geceleri neler gelecek. Bir gecelerin bir gün boyunca kalacağız burada. Beğenirse ikinci günde kalabiliriz. Bilmiyorum.
Ancak bu kadar doluyor.
Tamam yeter.
Bunları
Evet dayı gidiyor bizi biraz göz gezdirdi ve sonra gitti.
şimdi bunları alıyorum geliyorum yukarıya.
Geliyorsun, evet gelebilirsin. Ver, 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 tut tut tut. Tut tut.
Bir dakika bekle.
Tutsana.
Ah! Geldim. Arkadaşlar sularımız hazır.
İlkel şartlar dedik ve gerçekten de ilkel şartlar.
Aslında çok iyi. İlkel olması.
Ve ya kaldığımız yer çok güzel.
Köy ortamı, rahatlık. Beni de çeker misin? Kaldığımız yeri boş ver. Köy ortamı, ne bileyim. Anladım mı?
<laughs>
<laughs> Öyle kapatabilirsin.